Hepimiz yaşadık bunu, değil mi? Okul sıralarında ter döktüğümüz o anlar ya da bir iş görüşmesindeki o yetenek testi. Hayatımızın bir noktasında mutlaka karşımıza çıkıyor bu testler. Peki, ne anlama geliyorlar aslında? Sadece bir nottan mı ibaretler, yoksa arkasında çok daha derin bir mantık mı var? Gelin eğitimcilerin dünyasındaki bu güçlü araçları şöyle bir yakından tanıyalım. Bir düşünün, bir anda yüzlerce hatta binlerce adayın aynı anda girdiği o devasa merkezi sınavlar var. Diğer yandaysa bir uzmanla baş başa sakin bir odada yapılan özel değerlendirmeler. Yani bu iki uç nokta bile bize testlerin aslında tek bir amaca hizmet etmediğini gösteriyor. Peki bu kadar fark ne? İşte bütün meselenin anahtarı aslında bu. Testler bir ustanın alet çantası gibidir. Nasıl ki her iş için farklı bir alet, farklı bir anahtar gerekirse, her öğrenme durumunu ölçmek için de farklı bir test gerekir. Bu analiz boyunca gelin bu alet çantasını birlikte açıp içine bakalım. Şimdi bu çantayı daha iyi anlamak için iki basit kategoriye odaklanalım. İlk olarak testin ölçüne bakacağız. Yani bu test tek bir kişiye mi yapılıyor yoksa kalabalık bir gruba mı? Ardından testin zamanlamasına odaklanacağız. Yani öğretim sürecinin neresinde kullanılıyor? Başında mı, ortasında mı yoksa sonunda mı? Hadi başlayalım. İlk olarak testin ölçeği, yani kaç kişiye uygulandığı meselesi, bu ayrım bir testin doğasını ve amacını gerçekten de temelden değiştiriyor. Bireysel testleri bir uzmanla yapılan özel seanslar gibi düşünebilirsiniz. Uygulayıcı orada sadece cevaplarınızı dinlemez, tepkilerinizi, duraksamalarınızı, hatta düşünme şeklinizi bile gözlemleyebilir. İşte bu standart bir kağıt kalem testinin size asla sunamayacağı derinlikte bir bilgi demek. Bireysel testleri bu kadar güçlü yapan şey esnek olmaları. Uygulayıcı, kişinin tepkilerine göre anında rotayı değiştirebilir, soruları farklılaştırabilir. İşte bu yüzden bir çocuğun öğrenme güçlüğünü teşhis ederken paha biçilmezdir. Ama tabii bu kadar kişiye özel bir yaklaşımın bir bedeli var. Her bir değerlendirme ciddi anlamda zaman ve uzmanlık gerektirir. Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Hepimizin çok iyi bildiği grup testleri. Burada anahtar kelime standartlaşma. Bir sınıftaki bütün öğrencilere ya da bir salondaki yüzlerce adaya aynı sorular, aynı kurallar ve aynı süre verilir. Neden? Çünkü böylece herkes adil bir şekilde karşılaştırılabilir. Grup testlerinin en büyük avantajı ne? Tabii ki verimlilik. Düşük bir maliyetle binlerce hatta milyonlarca insanı değerlendirebilirsiniz. L G S ve Y K S gibi sınavların bu formatta olmasının sebebi tam olarak bu. Peki bu verimlilik için neyi gözden çıkarıyoruz? Belki de bireysel farklılıkları ve o anki sınav ortamının getirdiği stresi, gürültüyü. İkisini şöyle yan yana koyduğumuzda aslında birbirinin tam zıttı güçlere sahip olduklarını görüyoruz. Biri size kişiye özel, derinlemesine bir analiz sunarken diğeri inanılmaz bir verimlilik sağlıyor. O yüzden asıl soru hangisi daha iyi değil, doğru soru şu: benim amacım ne ve bu amaca ulaşmak için en doğru alet hangisi?
Harika. Şimdi alet çantamızdaki ikinci önemli kategoriye geçiyoruz. Zamanlama. Bir testin öğretim sürecinin başında mı, ortasında mı yoksa sonunda mı yapıldığı onun görevini tamamen değiştirir. Bu zaman çizelgesi adeta bir öğretmenin yol haritası gibi. Düşünsenize, bir yolculuğa çıkıyorsunuz. Başlamadan önce haritayı bir kontrol edersiniz, değil mi? Yol boyunca doğru rotada mıyım diye bakarsınız ve varış noktasına ulaştığınızda da başarıyı kutlarsınız. İşte testler de tam olarak bu işe yarar. Her şey aslında çok basit ama bir o kadar da önemli bir soruyla başlıyor. Bir konuya başlamadan önce sınıfın mevcut durumu ne? Bunu bilmek, boşa kürek çekmemek demek. Bu, öğretmene dersini kimseyi geride bırakmayacak şekilde tasarlaması için bir yol haritası sunar. Yani ön testin üç temel işi var diyebiliriz. Birincisi, mevcut bilgiyi belirlemek. İkincisi, bilgi boşluklarını, belki de yanlış öğrenmeleri tespit etmek. Ve son olarak bu verilere dayanarak dersi en etkili şekilde planlamak. Belki bazı öğrenciler için ileri düzey gruplar oluşturmak, bazıları içinse temel bir tekrar yapmak gerekebilir. Peki öğretim başladı. Her şey yolunda mı? İşte bu noktada sahneye biçimlendirici testler çıkıyor. Bunlar öğrenme sürecinin anlık bir röntgenini çekmek gibi bir şey. Amaç burada not vermek değil, sadece sürecin yolunda gidip gitmediğini anlamak. Buradaki sihir anında geri bildirimde yatıyor. Hem öğretmene hem de öğrenciye. Mesela bir konunun anlaşılmadığı fark edildiği anda öğretmen hemen yöntemini değiştirebilir. Belki konuyu başka bir yolla anlatabilir. Yani bu, direksiyonu anında çevirip rotayı düzeltme şansı veren bir araç. Ve geldik yolculuğun sonuna. Bütün dersler bitti, konular anlatıldı. Peki öğrenciler ne öğrendi? İşte bu sorunun cevabını bize son test verir. Bu test, süreç tamamlandıktan sonra öğrenmenin genel bir fotoğrafını çekmek için yapılır. Hani karnelerimize yansıyan notlar var ya, işte onlar genellikle bu testlerden gelir. Buradaki amaç, en başta belirlenen hedeflere ne kadar ulaşıldığını görmek ve öğrencinin başarısını resmi olarak belgelemektir. Bu hem öğrencinin kendi durumunu görmesi hem de bir sonraki aşamaya hazır olup olmadığına karar verilmesi için kritik bir adım. Gördüğünüz gibi her testin kendine has, çok özel bir rolü var. Tıpkı o alet çantasındaki farklı aletler gibi. Şimdi öğrendiğimiz bütün bu parçaları bir araya getirip o alet çantasının tam olarak neye benzediğine son bir kez bakalım. Bu tablo aslında anlattığımız her şeyin harika bir özeti. Bakın, bireysel testler o derinlemesine kişiye özel analizler için, grup testleri ise verimlilik için, yani büyük ölçekli değerlendirmeler için var. Ön testler bir nevi teşhis koyuyor, biçimlendirici testler süreci takip ediyor ve son testler de sonucu belgeliyor. Her biri eğitimcinin doğru zamanda doğru kararı vermesine yardımcı olan vazgeçilmez bir araç. Artık bir testle karşılaştığınızda onun sadece bir not olmadığını, öğrenme yolculuğunuzdaki bir işaret tabelası olduğunu biliyorsunuz. Peki bu yeni bakış açısıyla gireceğiniz bir sonraki sınava veya değerlendirmeye nasıl yaklaşırsınız? Belki de artık o sınav korkulacak bir engel değil, kendinizi daha iyi anlamak için bir fırsattır. Ne dersiniz?